Bizler burada tüm taşeronlar adına taşerona hayır mitingini başlatıyoruz. Basın açıklamamızı başlatıyoruz. Öncelikle e, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından basın açıklamamıza başlayacağız. Saygıdeğer basın mensupları, saygıdeğer devlet büyüklerim, çalışma arkadaşlarım. Yok, ona gerek yok, o ses patlatıyor. Tamam, istemiyorum onu. Bizler iki bin on sekiz yılında kadro alamayan taşeron işçileriz. Sesimizi milli mücadelenin başladığı şehir Samsun'dan duyurmaya çalıştığımızdan beri neredeyse beş yıl geçti. Ne yazık ki bu süreçte birçok söz verilmesine rağmen verilen sözler yerine getirilmedi. Eski Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Jülide Sarıeroğlu, eski Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım ve şimdiki Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Vedat Bilgin, taşeron işçilerin kadroya geçirilmesi hakkında kimi zaman çalışmanın bittiğini, kimi zaman devam ettiğini belirtti. Lakin bizler o gün bugün Sağlık Bakanlığı, Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi arasında sıkışıp kaldık. Sayın devlet büyüklerim, söylendiği gibi herkes kadro almadı. Bizler buna şahidiz. Şahidiz. Bizler yıllardır kadro bekleyen ancak yirmi üç on iki iki bin on yedi tarihinde yayınlanan altı yüz doksan altı nolu K H K ile elindeki tüm haklarını yitiren taşeron işçileriz. Bu K H K ile yan yana çalıştığımız arkadaşlarımızdan ayrıldık, kırıldık, parçalandık. Çıkarılan taşeron yasasında yüzde yetmiş maddesi ile kadro hakkımız elimizden alındı. Fakat burada gözden kaçırılan çok, çok önemli bir detay var. Bizim kadro alan arkadaşlarımızdan tek farkımız, türünü bizim belirlemediğimiz, kurumlarımızda hazırlanan ihalelerde personel ihalesinin aynı çıkarıla, çıkarılarak tarafımıza sorulmadan ihale türü ile ayrılan çalışma, çalışanlar olmamızdır.
Çalışma saatlerimizi, izinlerimizi ve maaşımızı kurum idaresi belirlemektedir. Hali hazırda ortalama beş ila yirmi yıl aralığında bulunduğumuz kurumda hizmet vermekteyiz. Düştüğümüz anlam kargaşası ile beraber şu an kimse hangi kapsamda çalıştığını bilememektedir. Şimdi kendimiz ve devlet büyüklerimize sorduğumuz şu, soru şudur. Bizler yıllardır taşeron değildiysek neydik? iki bin on sekiz yılında yıllardır beklenen ve çalışma barışını sağlamayı hedefleyen güzel niyetli bir çalışma yapılmıştır. Amacı gereği çalışma barışını hedefleyen kadro çalışması farkında olmadan çalışma savaşını, parçalanmayı ve küskünlüğü de beraberinde getirmiştir. Yıllardır yan yana, omuz omuza çalıştığımız aynı odada aynı işi yapan arkadaşlarımızdan biri kadro hakkına sahipken diğeri ihale şartları nedeniyle kadro alamamıştır. Bu yanlış karar kurumlar asıl işi yapan, bütün sorumluluğunu üstlenen, yıllardır kurumlarda emek veren, çalışma şartlarını kamu kurumlarının belirlediği ve işe girerken kurumların karar verdiği biz çalışanları mağdur etmiş ve taşerona kadro hakkı uygulamasının bir tarafını topal bırakmıştır. iki bin on sekiz yılında kadroya geçen arkadaşlarımız personel çalıştırmasına dayalı ihale kapsamında çalışıyorlardı. Bizler ise hizmet alımı, yani yemek, H B Y S programı ile protez diş, kara taşıtı, laboratuvar kiti ve sayamayacağımız bu ve buna benzer malzemeler yanında çalıştırılan personelleriz. iki bin on sekiz yılında yapılan taşerona kadro çalışmasından sonra bir daha personel çalıştırılmasına dayalı ihale yapılmadı. Bugün personel alımları iş üzerinden yapılarak bir yandan da hala hizmet alımı kapsamında ihale yapılmakta, yemek ve H B S programı ile beraber hesaplanmaktayız. Sağlık Bakanlığı alanımızdaki bilişim personelinin alımlarını iş üzerinden vasıflı vasıfsız gözetmeksizin aynı işi alanındaki bilişim personellerinin alımlarını yürütmektedir. Aynı işi hem işçi kadrosuna yaptırırken bizleri de yazılım e, hizmeti alımı ile firmalar üzerinden çalışmaktadır. O halde bu iki ayrı kalemin de ya da şöyle anlatayım, hizmet alımı ile firmalar üzeri yazılım kodunun ayrı değerlendirilmesi yapılamaz mı? Tabii ki yapılabilir. Firma iki ayrı kalemden ihaleye çıkıyorsa hizmeti ile personeli ayırabilir. Zira hizmeti kiralıyor, personel giderini her ay hesaplıyor ve hastane, hastane her ay maaşımızı firmaya ödüyor, firma da bize ödüyor. Peki firma neden personel maaşına aracılık yapıyor? İşte bu sorunun cevaplarını siz devlet büyüklerimiz daha iyi biliyor.
Geldiğimiz bugün de hangi kapıyı çalsak siz firma çalışanısınız deniyor. Yalnız kadroya geçen arkadaşlarımız da bir firmaya bağlı çalışanlardı. Diğer yorum, siz kadroya geçerseniz firma ne yapar deniyor. Yalnız iki bin on sekiz yılında kadroya geçen arkadaşlarımız da kadroya geçtiğinde bir firma üzerinden çalışıyordu. O firmalar ne yaptıysa aynısını şimdiki firmalarda yapacaktır. Şimdiki firmalar o zamanki firmalardan ne farkı var diye merak etmemek de elde değildir. Yapılan güzel adımlar kamuya yıllardır hizmet etmiş diğer değerli çalışma arkadaşlarımı ve ailelerini mağdur etmiştir. O nedenle buradan özellikle devlet büyüklerimize, Cumhurbaşkanımıza, bakanlarımıza ve parti gözetmeksizin Türkiye Büyük Millet Meclisi milletvekillerimize seslenmek istiyoruz. Sayın devlet büyüklerimiz, bizler yıllardır kadro bekleyen ancak iki bin on yedi yılında çıkarılan altı yüz doksan altı numaralı K H K ve bu K H K'daki özel maddeler ile elindeki tüm haklarını yitiren, kendisinin taşeron olduğunu sanan işçileriz. Şimdilerde Sayan, Sayın Vedat Bilgin önce doksan bin taşeronla ilgili çalışma olduğunu söylemiş, daha sonra bu sayının yüz yirmi bin olacağı bilgisini paylaşmıştır. Fakat artık hiçbir bürokrat veya vekil taşeron çalışmasından bahsetmemektedir. Önümüzdeki günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelecek bir taşeron yasasından bahsedilmektedir. İşte bu tasarı kamuda taşeron sisteminin kökünü kazımalı, yok etmelidir. O iş bu iş değil, yüzde yetmiş ya da dört Aralık değil. Özel maddeyle kapsam dışı bırakılan H B Y S değil. Herkes kadroya alınmalıdır. Arkadaşlar, burada ihale türü belirtmeksizin, burada olduğunuzu düşünerek H B Y S, Hastane Bilgi Yönetim Sistemi, Yemekhane, Kiralık araç şoförleri, Radyoloji, Laboratuvar, Sterilizasyon, Diş protez, Fizyoterapist, Biyologlar, Karayolları yol bakım, Sosyal tesis çalışanları, Milli eğitim, Çağrı merkezi, Enerji çalışanları, Doğa koruma milli parklar, Hepinizin burada olduğunu görüyorum.
Buradayız. Burada. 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 Burada.
Bu durumun düzeltilmesi için siz değerli büyüklerimizden destek bekliyoruz. Buna istinaden değerli devlet büyüklerimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Çalışma Bakanımız Vedat Bilgin ve tüm vekillerimize sesleniyoruz. Ayrımsız, amasız, fakatsız tüm taşerona kadro bekliyoruz. Tüm kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Ayrıca Türk İş'e bağlı tüm sendika başkanlarına, Hak İş'e bağlı tüm sendika başkanlarına, İYİ Parti Samsun İl Başkanı Hasan Aksoy'a bizlere destekte bulunduğu için çok teşekkür ediyorum.
Pankartları kaldıralım. Öne doğru gelelim lütfen. Pardon, pardon. Zuhal Başkan. Evet arkadaşlar, lütfen öne doğru gelelim.
Yanıma gelin.
Reis sesimizi duy reis.
Aramıza gel.
Kim geliyor?
Özür dilerim. Alkan. Alkan. Zuhal Alkan.
Tamam.
Tamam. Kim çekiyor?
Bizi görecek mi reis?
Az arkadan alsanız daha iyi değil mi? Az arkadan alsanız daha iyi değil mi? Arkadaş.